Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben ilk defa gelenler için ben Daniela. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çayınızı, kahvenizi, yiyeceğinizi, bir şeylerinizi alın. Çünkü bugün benimle hazırlanacaksınız. Benim en sevdiğim şey. Duştan çıktım, direkt buraya oturdum. Bir arkadaşımın doğum günüydü. Ne zamandır erteliyorduk. İşte sonra yılbaşı geliyor. Bunların hepsini böyle kutlamak için bir dışarı çıkacağız. Hani böyle şaraplar, kokteyller. Muhtemelen sushi yiyeceğiz şimdi. E, ve iki saatim var ama dedim ki birlikte hazırlanalım. Yani çünkü daha erken çekseydim bana dedim bu riski alacaksın ve oturup burada çekeceksin diye kendimi zorladım. Saçımı yıkadım geldim ve böyle önemli günlerde hani bir tane sivilce çıkar ya, Allah'ım. Niye ya? Ya niye? Başka zaman cildim püpürüzsüz oluyor ve şu an kırmızı kırmızı şurada bir sivilce çıktı. Şuralarda da sivilce. İşte bazen böyle olur. <laughs> Bazen bilmiyorum, herhalde stresten mi oluyor, neden oluyor. Şimdi önce bir cildime bazımı süreyim. Bazın bekleme süresi var ya, o sırada saçımı kurutacağım. Çünkü videoya bu kafamdakiyle devam edersem beni ciddiye alamayabilirsiniz. Ama saçımı en son şekillendireceğim. Hafif bir kurutayım ya hastalanmamak için ensemi, çünkü Dyson'la şekillendireceğim. Ve Dyson biliyorsunuz ki nemli saça tutuyor. Yani yarısının nemli olması gerek. Ee, o sırada bir dudağımı nemlendireyim çünkü bu, bu yılbaşı yemeği. O yüzden kırmızı ruj uygulayacağım ve nasıl bir kırmızı ruj daha hiç uygulamadım. Ama en sevilen, en kalıcı, en bebeksi kırmızı ruj olarak geçiyor. Ben de ilk defa uygulayacağım çünkü daha önce sürecek bir yerim yoktu. Kırmızı ruju sanki nerede sürebilirim? Bu arada böyle detaylı ürünlerden falan bahsetmeyeceğim. Sadece eğlenceli bir şekilde benimle hazırlanın istedim. Ürünlerden bahsettiğim aklımda böyle çok güzel videolar var. İşte son zamanlarda kullandıklarım. Ee, hani lüks makyaj malzemeleri, işte TikTok'ta övülenler, bir sürü ürün aldım çünkü ben sizle görüşmediğim sürede ve böyle baya baya bütçemi makyaj malzemelerine yatırdım. Ben de alışık olduğunuz böyle Golden Rose'lardan falan biraz çıktım. Ee, o yüzden size gösterebileceğim bu çok övülen ürünlerden de var. Bugün de hatta özel gün olduğu için onları kullanacağım ama bunları isterseniz detaylı tek tek anlatırım. Hak ediyor mu, etmiyor mu, şov mu, değil mi? Onlardan sık sık sizinle bahsedeceğiz. Şöyle aydınlık bir baz uyguluyorum. Bunu elimle dağıtacağım. Böyle çok güzel bir kombinim var. Size ne giydiğimi de gösteririm. Böyle taşlı bir ceket aldım. Yani ama giymedim. Şimdi bugün sizinle birlikte giyeceğim ve hepsini size göstereyim. Böyle akşam date'lerinde falan aklınızda bulunsun. Flaşla fotoğraflar çok güzel çıkıyor. Yani normalde hani flaşlar güzel çıkmıyor ama makyajınız, saçınız, kıyafetiniz güzelken bir flaşla çekin böyle hızlı hareketlerle inanılmaz güzel çıkıyorsunuz. İnanılmaz güzel çıkıyor. Benim el silme takıntısı, ben hemen ıslak mendilimle elimi silmem lazım. Değişmeyen bir şeyler var. <laughs> Bir şey dokunduğum an hemen onu silmeliyim. Baz emilirken şimdi saçımı kurutacağım. Öncesinde bir sprey sıkacağım böyle ısıya karşı korusun diye. Ben ısıya karşı koruyor ve çok güzel kokuyor diye bunu kullanıyorum. Kullanmadan önce böyle çalkalayın. Bunun saç köpüğü var. Ben normalde bundan sonra onu da böyle yediririm ve saçınız inanılmaz kalıcı olur. Ve o köpük bende iki gün önce bitti. İndirime girmediği için de alamadım. Keşke cimrilik yapmasaydım ve alsaydım yani bugünü düşünerek. Ama olsun, ben yine saçımı dayanıklı Yapacağım. Bu arada size ne söyleyeceğim? Dyson bende yaklaşık bir yıldır falan var ve elim yeterince alıştı. Ee, ister misiniz Dyson'la ilgili sadece böyle hani detaylı bir inceleme videosu? Nasıl kullanıyorum? Hangi başlık ne işe yarıyor? Ben nasıl daha böyle güçlü yapıyorum? İsterseniz o şekilde bir video atarım. Hem merak edenler için şey olur, hem ürün olan ama ben çok güzel kullanamıyorum diyenler için video fikri olur. Ya da sadece beni sevenler için, böyle izlemek isteyenler için bir video olur. Saçımın hafif diplerini kuruttum. Geldim çünkü her yerde hastalık var. Siz de dikkat edin. Dediğim Estee Lauder'ın Double Wear fondöteni, bu ne kadar meşhur biliyorsunuz. Ben bunu çok seviyorum. Süngerimi ıslatmıştım. Zaten bazımızı birlikte uyguladık. Şöyle süngerimin ucuyla uyguluyorum. Bu arada sizin aklınıza böyle eğlenceli video fikirleri falan gelirse söyleyebilirsiniz. Bakın fondöteni şöyle yakından göstereyim. Zaten süngerle ince bir şekilde uyguladım. Hani fırçayla falan uygularsanız daha da kalın olacaktır. Ve ben gördüğünüz gibi böyle bir buçuk pompa falan uyguladım. Bu kadarı bana yetiyor ki bu benim en fazla fondöten uygulamış halim. Şimdi kapatıcımı uygulayacağım. Elime birazcık alıyorum. Bunu da süngerle uygulayacağım. Çünkü makyajın en doğal hali için gerçekten yani süngeri kim çıkardıysa Allah ondan razı olsun. Çizgi çizgi gezmiyoruz. Doğal. Artık böyle eskiden birinin yüzüne baktığımızda ne kadar fondöten fondöten diyorduk ya, sünger çıktığından beri o azaldı. Şu sivilcemin üstüne şöyle parmağımla koyayım. Onu dağıtmayacağım. O biraz orada beklesin. Bunları güzelce dağıtıyorum. Siz neler yapıyorsunuz? Kimleri izliyorsunuz? Ya ben genellikle YouTube bayağı değişmiş. Artık böyle uzun uzun videolar çeken çok az. İşte shortlarla devam ediyor herkes. Ben uzun seviyorum. Bu aramızdaki bağı benim çok sevdiğim için biliyorsunuz siz benim için hep çok özelsiniz. Her yerde söylerim her zaman. Çünkü siz benim yatağımı biliyorsunuz. Uyandım, kalktım, yemek yediğim yerimi biliyorsunuz. Dolabımın içini biliyorsunuz yani mutfaktaki. O yüzden siz benim en yakınım gibisiniz. Bu benim için çok kıymetli. Yani en yakın arkadaşım benim dolabımı bilmiyordur mutfakta. Hani kimse onun oraya gir şurayı aç falan diye izin vermemiştir. Ama siz bunu biliyorsunuz. O yüzden bu benim için çok önemli bir şey. Sizin yeriniz bende hep ayrı. Tenimi güzel oturttum. Kontürle falan renklerimiz iyice uyuşacak. Şu an ışıklardan bir tık beyaz durduğunu ben de fark ettim. Ama normalde canlı baktığınızda böyle değil. Şu an burada kocaman iki tane ışık var. Ondan böyle duruyor. Şöyle yassı bir fırça aldım. Ben bunu kontür uygulamayı seviyorum. Stick kontürümden şöyle alacağım ve şöyle pıt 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 buraya oturtuyorum. Onun dışında gördüğünüz gibi bizim klasik kaç video çektiğimiz salondayım ve hala her şey bildiğiniz gibi. Alnıma da getiriyorum çünkü saç diplerimle o arada bu beyazlık çok kötü durur her zaman. Burnuma kontür yapacağım. Daha minik bir fırça aldım.
Şu an temiz, daha ince bir fırça bulamadım. Bir tık daha ince olsaydı daha da iyi olurdu. Şöyle her zamanki gibi burnumuzu kaldırma hareketleri. Gözümle uyumlu olsun diye hep o geçiş rengi var ya, buradan yapıyorum. Güzel oluyor yani. Sanki şuradan şöyle gelmişsiniz gibi oluyor. Benim hoşuma gidiyor. Toz bronzerumu alıyorum ki hem makyaj sabitlensin hem bu da böyle bir etki versin, iyice bir eşitlesin. Yani böyle hani abartılı makyaj yapıyoruz diye uyguluyorum yani. Normalde sadece kontür ya da bronzer uygularım ama burada sizinle birlikte yapınca tabii hiçbir aşamayı atlamak istemedim. Pudra uygulayacağım. Pudrayı da şöyle bir süngerle uygulayacağım. Bunu son zamanlarda görüyorsunuzdur. Çok da uygun. Ayrı satılıyor. Pudramdan alıyorum. Bu hem gözenekleri çok güzel kapatıyor hem de sabitlesin. Şu yüzden ben şöyle gözeneklerimin olduğu yere koyuyorum. Zaten kuru ciltli ve parlamayı sevdiğim için hani benim için biraz şuralarda beklese yeterli olur. Pudrayı süpürmeyeceğim. Bu biraz kalsın. Şimdi farımı uygulayacağım. İki far arasında kaldım. Bakın. Missha'nın şöyle çok güzel duran simli simli bir farı var. Bunu internette görmüşsünüzdür. Bir de M A C'in şöyle bir e, likit farı var. E, simsiyah giyineceğim. Ceketim siyah, içime giyeceğim. Crop'um siyah, pantolonum siyah. Sizce hangisi olur? Keşke şu an bana söyleyebilseydiniz. Bakın. Bu M A C'in duruşu. Şöyle yanarlı dönerli. Ama bu çok mu böyle şey olur? Ee, siyah siyah birden lila abartı mı olur? Bakın. Bu da Missha'nın duruşu. Yani daha iri iri simli ama daha e, geniş geniş. Anlatabildim mi? Anlatamadım ama. Sizce hangisi? Bilemedim. Biraz renk gelsin mi? M A C'i mi uygulayalım? Ee, yoksa bunu mu? Sanki bu daha bir asil olacak gibi. Tamam ya, hadi bunu uygulayalım. Evet. Aynen. Sonra böyle renkli falan yaptığımda hep pişman. Ay doğru, biz kırmızı ruj uygulayacağız. Ben bu detayı nasıl unuturum? Kırmızı ruja M A C çok iddialı olur. Tamam. Aynen, biz bu Missha'yı uygulayalım. Bunun yapısı böyle çok enteresan. Krem gibi. Toz gibi de değil. Tam böyle krem demek de olmaz. Üstüne bastırdığınızda çöküyor falan gibi de. Enteresan. Şöyle uyguluyorum. Şöyle dibinize gireyim. Ama hafif bir kahverengi farla bir gölge istedi değil mi ya? Çok boş olmasın. Gerçi kırmızımız da çok iddialı. Ay dayanamayacağım, size rujumu göstereceğim. Bakın Fenty'nin. Bunu e, Kasım indirimlerinde aldım ve dediğim gibi hiç kullanmadım. Bu. Hatta buna özel Reels çekmeyi de çok istiyorum. Ambalajı falan çok iyi ve ben daha önce bu seriyi hiç kullanmadım. Şu kahverengi var ya, birazcık bundan alacağım bir tık.
Bakın sadece bu kadar. Fazlaya kaçmayacağım. Gördünüz mü? Bir tık gözümü daha böyle uyanık göstersin istiyorum. Biz gözle uğraşırken buradaki pudra da bakın yeterince kurudu. Şöyle süpürüyorum. Allığımı şimdi süreceğim. Böyle çok hafif bir ton sürmem lazım. Çünkü kırmızı ruju hani böyle ben pek de açıkçası allıkları yakıştırmıyorum. Böyle koyu makyajlar için benim bir setin içinden çıkmıştı bakın. Çok açık. Böyle belli belirsiz bir ton. Bunu hafif bir allık fırçasıyla sürsem bence benim için tamamdır. Şöyle. Şimdi kaşlarımı sabitleyeceğim. Bu Benefit'in şu yirmi dört saat kalıcı kaş jeli, bakın fırçasına. Bunu uyguladıktan sonra makyajımı sabitleyeceğiz. Sabitlemenin üstüne aydınlatıcımı süreceğim. Öyle daha parlak olduğunu söylüyorlar. Şimdi cildimi sabitleyeceğim. Maskaramı ve aydınlatıcımı sonra uygulayacağım. Şöyle hızlıca bir kurutalım. Şimdi aydınlatıcımı süreceğim. Bakın bunu Instagram'da incelemiştik. Böyle bir aydınlatıcı olamaz. Şuna bakar mısınız? Çok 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 iyi değil mi? Burun kemiğime yine aynı aydınlatıcıyı alıyorum ve göz pınarlarımı aydınlatıyorum. Fotoğraflarda göz pınarınız aydınlık olunca inanılmaz iyi çıkıyorsunuz. Şimdi maskaramı süreceğim. Dikkatli sürmeye çalışıyorum. Böyle zamanlarda ne zaman dikkatli sürsem tam böyle makyajın ortasına gelir ya. Öyle bir şey olsun istemiyorum. O yüzden böyle alttan alttan süreceğim. Ruju saçtan sonra süreriz. Çünkü şimdi böyle yaparken cebelleşir, saç yapışır. O tel böyle gelir ya, burada kırmızı bir çizgi olur. Öyle bir şey yaşamak istemiyorum. Şu kalın başlığı kullanıyorum. Merak edenler için buna ayrıyetten video çekerim tabii ki, ben burada sizin için varım. Şöyle gördüğünüz gibi ıslak, ıslak olması gerek. Çünkü şimdi iyice kuruyacak. Ben şöyle yapıyorum. Hani yukarıdan ayırıyorum. Bu kısmı en son yapacağım. Yukarıda gibi topuz halinde şunu şöyle yapıyorum. Şöyle tutturacağım. Arkadan şöyle tutan ala ala pratik bir şekilde gideceğim. Bakın böyle bir kalın boru oluyor. Buna tabii ki birazdan saç spreyi de sıkacağız. Hani bu taraf bitsin. Ama çok pratik. Benim elim alıştı. Bundan sonrasını hızlandırayım. Tamam mı? Dediğim gibi alta yazın. İsterseniz ayrıntılı bir video çekeriz. Bundan sonrasını hızlandırıyorum. Şimdi bu taraf bitti. Bu taraf bittikten sonra şunu şöyle çeviriyorum.
Saçımın iki tarafı da bitti. Şu üste gitmeden benim bir sabitleme spreyim var. Şöyle yapıyorum. İyice nefesimi tutuyorum. Bunların kokusunu ben hiç sevmiyorum genel olarak. Zehirliyormuş gibi geliyor bana. Bunları çok da solumamak lazım. Neyse. Şunları çıkarıyorum. Bu kısımlar daha da nemli. Böyle üstte ya. Şöyle alıyoruz. Zaten bu üç aşamadan hallolur. Pratik bir şekilde. Hatta özel gün olmasa ben bunu ikiye ayırırım normalde ama üçe ayıracağım ki hani daha kalıcı olsun diye. Bakın saçım genel olarak böyle ama tabii ki böyle durmuyor. Bu düşecek. Daha evden çıkmadan düşecek. İyi doğal haline gelecek. Şu ön kısımları bir de şu e, fön başlığıyla dışarı doğru şöyle yapayım. Pencere olsun. Yoksa böyle mi bıraksam? Ama yok, ben öyle seviyorum. Hafif önüm modern oluyor. Daha iyi oluyor. Bunu takalım. Böyle ön kısımlarını alıyoruz. Şöyle yana verince bakın böyle bir görüntü oluyor. Bunlar da düştüğünde daha da güzel olacak. Hatta şöyle bir tane de yana doğru yapayım bunu. Bence çok mu çok iyi olduk. Hemen sabitliyoruz. Şimdi kırmızı rujdan önce normalde kırmızı kalem sürmek lazım ama ben kırmızı kalemi bir kere o konuda hiç iddialı değilim. Her yere bulaştırıyorum ve e, elimde o kadar kaliteli yok. Ama M A C'in e, her dudağa yakışan bu Whirl rengi var ve daha nude olduğu için e, bu daha doğal duruyor gibi geliyor bana. Ben kırmızı rujları genelde böyle uyguluyorum. Güzelce dudağımı çerçeveliyorum. Kalemimizi uyguladım. Şimdi sıra bu muhteşem kırmızı rujumuzda. Umarım gerçekten övdükleri gibidir. Gerçekten ikincisi yüzde elliden falan aldığım için gerçekten neredeyse ben hani L'Oreal rujla falan aynı fiyata denk gelmiş oldu. Ay, aplikatörünü unutmuşum. Bakın aplikatör böyle. Çok tombik tombik değil mi? Şimdi bunu uygulayacağız. Allah. Wow. Birden her şeyim değişti. Ay çok iddialı oldum. Bu kadar iddialı olmak istiyor muyum bilmiyorum kızlar.
Fırçasıyla çok zor sürülüyor. Nasıl baş edeceğiz bununla? Bir fırça mı alıp sürsem? Ton olarak çok güzel ama bir ince fırça alıp şimdi kenar detayları yapacağım. Hiç sürümü güzel değil. Bunun sürümü güzel, kolay diyenler falan var mıydı ya? Ben var diye hatırlıyorum. Hiç öyle bir şey yokmuş. Fırçamı elime aldım. Aynamı elime aldım. Böyle hani fırçamın ucunu alıp yavaş yavaş kenarlara süreceğim. Kızlar gerile gerile bakın. Anca bu kadar sürebildim. Daha fazla da bir şey yapamayacağım. Kalbim ağzıma atmaya başladı ya. Ay ne bir gerginlik. Alt üst sürüyoruz be. Hata olacak diye. Şu kısma bir pıt kapatıcı alacağım parmağımla. Onu da ince bir fırçayla uygulayacağım ve tamamdır. Şimdi gidip kıyafetimi giyeceğim. Belki bunu çıkmadan yaparım. Belki çıktığımda o kırmızılık gider ve ihtiyaç olmaz. Yanıma rujumu alacağım. Dışıyla tabii ki uğraşmayacağım. Belki içi falan kalkıyor ya yemek yerken. Orada bir kat sürerim. Ama diyorlar ya sonsuza kadar silene kadar çıkmıyor. Bakalım gerçekten çıkmıyor mu? Saçımız, başımız, makyajımız böyle oldu. Şimdi giyip geliyorum. Size kombinimi göstereceğim. Sonra da vedalaşacağız. Böyle giydim. Taşlı pantolonumun detayında da taşlar var. Yani bu kombini yaptığımda çok daha güzel gibiydi. Şimdi size de böyle oluyor mu? Böyle süslenince bir tuhaf hissediyorsunuz. Sanki öyle hissettim. İçimde de düz siyah bir büstiyer var. Fotoğraf çekilirken çıkarabilirim. Böyle umarım beğenmişsinizdir size. Çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.